Sumer Varlık Yönetimi AS. Varlık yönetimi portföyündeki dalgalanmalar ve yakın zamandaki genel kurul süreçleri satış baskısı yarattı. Hacimde artış olsa da teknik olarak taban seviyelerine geriledi. Kar realizasyonu ağır bastı. Hedef Holding. Holding faaliyetlerindeki belirsizlikler yatırımcıları tedirgin etti. Günlük hacim yükseldi, teknik destek kırılırken satışlar hızlandı. Piyasa genelindeki realizasyon etkili oldu. EFOR YATIRIM SANAYİ TİCARET. Yatırım projelerindeki gecikme beklentileri olumsuz yansıdı. Hacim önceki güne göre arttı, teknik olarak taban serisi oluştu. Satış baskısı devam etti. Politeknik Metal Sanayi ve Ticaret. Metal sektöründeki hammadde maliyet baskısı performansını zayıflattı. İşlem hacminde azalma görülürken teknik göstergeler sat sinyali verdi. Realizasyon hareketi tetiklendi. ALTINKILC Gıda ve Süt Sanayi. Gıda ve süt ürünlerinde talep yavaşlaması satışları artırdı. Hacim sınırlı kalırken teknik destek seviyesi kırıldı. Piyasadaki düzeltme katkıda bulundu. DMSAS Dokum Emaye Mamulleri Sanayi. Döküm sektöründeki rekabet ve maliyet artışları olumsuz etkiledi. Günlük hacim düştü, teknik olarak negatif trend güçlendi. Yatırımcı realizasyonu hızlandı. Tera Yatırım Teknoloji Holding. Teknoloji yatırımlarındaki volatilite satış baskısı yarattı. Hacimde azalma gözlenirken teknik taban seviyelerine yaklaşıldı. Genel piyasa satışı etkili oldu. Gundogdu Gıda Süt Ürünleri. Gıda sektöründeki tüketim dalgalanmaları fiyatı aşağı çekti. İşlem hacmi önceki güne göre düştü, teknik göstergeler negatif bölgede kaldı. Kar satışları ağır bastı. Emek Elektrik Endüstrisi. Elektrik endüstrisindeki talep yavaşlaması ve maliyetler satışları tetikledi. Hacimde artış olsa da teknik destek kırıldı. Realizasyon baskısı devam etti.